Selam kedi severler. Patili dostunuzun burcunuzla uyuşup uyuşmadığını öğrenmeye hazır mısınız? Hadi gelin, kedilerin ve burç özelliklerinin dünyasına dalalım. İlk olarak Koç. Kediniz sürekli hareket halindeyse, enerjikse ve biraz da gözü karaysa bir koç olabilir. Bu kediler maceracıdır ve yeni yerler keşfetmeyi severler. Sırada boğa. Boğa kedileri tam birer sevgi böceğidir. Pencerenin kenarında güneşlenen veya rahat bir battaniyenin altında keyif çatmayı severler. İkizler kedileri, kedi dünyasının gevezeleridir. Meraklı, oyuncu ve her zaman bir oyuna hazırdırlar. Kediniz sizinle konuşmayı seviyorsa bir ikizler olabilir. Yengeç, yengeç kedileri aileye düşkündür. Tatlı, şefkatli ve her zaman teselli etmeye hazırdırlar. Bu kediler sahipleriyle güçlü bağlar kurar ve inanılmaz derecede sadıktırlar. Aslanlar, kedi dünyasının kralları ve kraliçeleridir. Kendilerine güvenirler, asildirler ve ilgi odağı olmayı severler. Kediniz hayran olunmayı ve şımartılmayı seviyorsa, bir aslan olabilir. Başak kedileri temizlik hastasıdır. Kendilerini temizlemeyi ve çevrelerini düzenli tutmayı severler. Bu kediler zeki ve gözlemcidir. Her zaman çevrelerinin farkındadırlar. Burçların geri kalanını keşfetmek için ikinci bölümü bekleyin. Daha fazla kedi eğlencesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.